Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Elhan. Bu kanalda doğanın güzelliklerini fotoğraflamaya ve tecrübelerimi sizle paylaşmaya çalışıyorum. Hem eşlik etmek hem de gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Bugün hava çok güzel. Çünkü hem parçalı bulutlu hem etraf, yani ilkbahardan beklediğimiz gibi gayet güzel. Ee, burada birazcık hafta içi olduğu için geç gelebildim. Çok uzak bir yerde değilim aslında. Ama ancak işten çıktığım için bu saati buldu. Ee, daha önce fotoğrafını çektiğim bir ağaç kümesi var ileride. Oraya doğru yürüyorum. Çünkü ışık arkada alçalıyor yavaş yavaş. Ee, o ışık oraya vurduğunda güzel bir görüntü olabilir diye düşündüm. Aslında gelme planım bu değil. Öylesine çıktım. Hem biraz yürüyeyim, karşıma ne çıkarsa onu çekerim diye, ama rota beni buraya getirdi. Ve onu bir de bu koşul altında çekmeyi düşünüyorum. Beraber bir bakalım bakalım nasıl görünüyor. Evet, hedefe ulaştık arkadaşlar. Ortadaki ağaç topluluğundan bahsediyordum size çektiğim ağaç olarak. Şimdi ekranda görüyorsunuz daha önce çektiğim fotoğrafı. O kışın ilk karının yağdığı gün çekmiştim hatta bu fotoğrafı. Ve kış olduğu için ağacın gövdesinde küçük dallar ve yapraklar kapatmadığı için ağacın o formu, biçimi çok daha belirgin görünüyordu. Şu an onları biz net olarak göremiyoruz. Ama ben iki yüz milimetre lensle çekmiştim. Önce bir lensimizi takalım, bir o lensle bakalım. Sonrasında değerlendirme yapacağız. Çünkü etraf şöyle baktığımızda gerçekten çok daha hoş görünüyor. Hem gökyüzünün maviliği, ışık çaprazdan geliyor arkadaşlar. O yüzden güzel de aydınlatıyor. Belki daha sonrasında şu yolun aşağısında buraya doğru yürüyüp bu sarı çiçeklerle birlikte o tarz bir şey de deneyebiliriz. Önce buradan bakalım. Arkadaşlar kamerayı kurdum. Sadece iki yüz milimetre değil yüz otuz beş ile çekmişim bir önceki fotoğrafı. Tabii mecbur değiliz ama benzer bir kadraj oluşturmaya çalışıyorum. En azından açı olarak aynı şu an. Diyafram olarak f dokuz seçtim. I S O yüz altmışta saniyenin seksende biri olarak da enstantane değerimiz belirtiliyor kameramızın üzerinde. Sadece şu an güneş bulutun arkasında, o çıktığında fotoğrafı çekeceğiz. Arkadaşlar bir on beş dakika bekledik ama ışık geldi şimdi. Çekelim bakalım fotoğrafımızı.
Evet, ilk fotoğrafımızı çektik. Yorumlarınızı yazarsınız arkadaşlar. Nasıl bulduğunuzu merak ediyorum. Şimdi az önce dediğim yere geçiyorum. Çiçeklerin olduğu kısma. Hem ön planda onları alıp hem de aynı ağaç grubunu bir de oradan çekmeye çalışacağım. Bu kez ışığı yandan alacağı için ağaç da daha iyi görünecektir. Çünkü az önce tam cephe ışığı olarak aldı. O yüzden biraz kontrast zayıf o fotoğrafta. Bir de burayı deneyeyim bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar yol üstünde bu ilerideki ağaçları görüyorsunuz. Şu an çok güzel bir ışık vuruyor. Bunu kaçırmak istemiyorum. Çekeceğim şimdi. Arkadaşlar dediğim yere geldim. Şuraya bakar mısınız? Gerçekten harika görünüyor. Bu yol güzel bir etki oluşturuyor fotoğrafımız için. Hem derinlik katıyor hem kompozisyonu zenginleştiriyor. O yüzden önce bu şekilde bir, bu açıyla geniş açı bir fotoğraf alacağım. Hatta yukarıdan da dallar giriyor. Ama sanırım makinemin lensi o kadar geniş açı değil. Şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde çok hoş görünüyor çünkü. Evet, az önceki fotoğraf benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu dediğim gibi traktör izi güzel bir detay kattı fotoğrafımıza. Şimdi ise birazcık tarlanın içerisine doğru ilerledik. Açımız bu şekilde olacak. Aynı ağaç kümesini konu alıyoruz. Birazcık alçalacağız. Tripodumuzu burada birazcık kısalttım. Çiçeklerin hizasından zoom yaparak arkadaşlar. Konumuz yine aynı. Kadrajımız bu şekilde olacak. Ama bu zoom sayesinde ve ağacımıza odakladığımız için ön planımız bulanık olacak. Ee, gökyüzünün koyu, bulutların koyu oluşu işimi kolaylaştırıyor. Çünkü ağaca vuran ışık çok güzel şu an. Tam ayarında. Yapraklarını renklendiriyor, gövdesine vuruyor. Hem detay veriyor, hem derinlik veriyor. Hem de gerçekten bütün dikkati konumuz üzerinde topluyor. Bir de bu şekilde çekelim arkadaşlar. Bakalım bu nasıl görünecek.
Evet, güneş iyice alçaldı arkadaşlar. Bizler de hem günü hem de videoyu sonlandıralım. Yaklaşık iki saat kadar yürüdük. Hem fotoğraf hem video çekebildim. O yüzden güzel bir gün oldu benim için. Çünkü hava çok güzel. Kuşların seslerini duyuyorsunuz. Atmosfer de çok güzel. O yüzden keyifliydi açıkçası. Ee, bazı çekimler zor oluyor. Yani fotoğraf çekerken son ürünün nasıl görüneceğini tam gözüne canlandıramıyor insan. Bazı günlerde ise bugün olduğu gibi daha hiç kameraya çıkartmadan dahi fotoğraf direkt gözünüzün önüne geliyor. O yüzden daha keyifliydi benim için. Çünkü çekmesi de daha basit. Muhtemelen düzenlemesi de daha basit olacak. Çünkü ışık falan her şey olması gerektiği yerdeydi. O yüzden zorlayıcı bir durum yok. Ee, görüşleriniz varsa onları duy- duymak isterim arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz. Daha iyi nasıl olabilirdi veya farklı neler yapılabilirdi. Onlarla ilgili görüşleri merak ediyorum. Ee, manzara ve doğa fotoğrafçılığına ilginiz varsa kanala abone olabilirsiniz. Bu şekilde destek de olmuş olursunuz. Çok mutlu olurum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.